Arkadaşlar M E B kazanım L Y S testlerinden test yirmi biri çözeceğiz. Ekonomik faaliyetlerin sosyal ve kültürel etkileriyle ilgili testimiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. K kentinde yoğun bir şekilde göç almaktadır. Evet, K kenti yoğun bir şekilde göç almaktadır. Bu bilgilere göre K kenti ile ilgili olarak hangileri söylenebilir? İş gücü ihtiyacı vardır demiş. Ee, arkadaşlar göç alıyorsa evet iş, iş gücü ihtiyacı vardır ki oraya yoğun bir şekilde göç alıyor. Eğer iş gücü ihtiyacı olmasaydı kimse oraya gelmezdi. Göç almazdı orası. İkinci şıkta şehirleşme hızı artmıştır. Evet, göç alıyorsa ne olacaktır? Tabii ki şehirleşme hızı da artacaktır. Çünkü insanlar oraya geliyor ve yerleşiyor. Sosyal ve kültürel imkanlar gelişmiştir. Evet, bir yer göç, e, sanayileşmeyle beraber göç alıyor. Göç aldıkça orası şehirleşiyor. Şehirleştikçe sosyal ve kültürel imkanlar gelişiyor. Yollar gelişiyor, hastaneler, okullar, e, aklınıza ne gelirse hepsi gelişiyor arkadaşlar. O yüzden cevap Edirne, bütün şıklara ulaşabiliyoruz. İkinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıda M kenti ile ilgili olarak bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgiler doğrultusunda M kentinde aşağıdakilerden hangisinin yaşanması beklenmez? Bakalım M kentine. İletişim ve ulaşım sistemleri gelişmiştir. Uluslararası bankacılık sistemleri gelişmiştir. Tarımsal faaliyetlerde intensif yani gelişmiş tarım yöntemi uygulanmaktadır. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız intensif tarımın gelişmiş tarımı, gelişmemiş tarımı olduğunu karıştırabilir. Ama şuradaki maddelere baktığınız zaman iletişim gelişmiş, ulaşım gelişmiş, uluslararası bankacılık gelişmiş. Yani her şey gelişmişse bu şehirde hiç ee, hani modern olmayan yani ilkel tarım kullanılır mı? Kullanılmaz. O zaman hemen anlarsın ki intensif tarım gelişmiş yani modern tarımdır. Evet, bu şehir son derece gelişmiş bir şehir. Bu bilgiler doğrultusunda M kentinde hangisinin yaşanması beklenmez? Göç alması beklenir arkadaşlar, gelişmiş bir yer. Sanayi üretiminin artması beklenir ee, çünkü her şey gelişmiş. Tarımsal üretim artar zaten, bakın insan intensif tarım diyor. Dış ticaret hacminin artması, evet bu burada bir sürü şey üretiliyor. Gelişmiş bir yer, dolayısıyla dışarıya bir şeyler satacak. Yani komşu şehirlere veya başka ülkelere bir şeyler satacaktır. Sağlık sorunlarının artış göstermesi. Arkadaşlar bir şehir gelişiyorsa sağlık sorunları artış göstermez. Orada e, yalnız çevre kirliliğiyle, kirliliğiyle karıştırmayın, yine orayı açıklayacağım. E, şehir geliştikçe orada hastane sayısı artıyor. Hatta insanlar kırdan kente niye göç ediyor, şehirlere niye göç ediyor? Sağlık imkanlarından, eğitim olanaklarından yararlanmak için. Dolayısıyla E'ye ulaşamayız. Çevre, e, sağlık sorunu derken bakın dikkat edin, burada çevre kirliliği demiyor. Şehirlerde çevre kirliliği vardır ama çevre kirliliği ile sağlık sorunları aynı şey değil. Cevap Edirne. Hemen üçüncü sorumuza bakıyoruz.
Yoğun bir şekilde göç alan kentlerde nüfus artışına bağlı olarak bazı sorunlar ortaya çıkmaktadır. Aklınıza hemen İstanbul gelsin. Bu sorunlar arasında hangileri verilemez diyor. Konut sıkıntısının yaşanması arkadaşlar, konut sıkıntısı e, ne gösterilemez. Konut sıkıntısı yaşanır, göç alıyor. Trafik yoğunluğunun artması yaşanır. Alışveriş merkezinin artması yaşanır. Ha, sorun olarak diyor bize ortaya çıkan sorunlar diyor arkadaşlar. Hangisi sorun olarak gösterilemez? Konut sıkıntısı sorundur. Trafik yoğunluğu sorunu, sorundur. Alışveriş merkezinin artması bir sorun değildir arkadaşlar. Güzel bir şeydir. Ee, dolayısıyla üç numara cevap Ceyhan olmuş oluyor. Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin bir yerleşim yerinin kültürel yapısını diğerine göre daha hızlı değiştirmesi beklenir? Arkadaşlar direkt sanayi. Önce diğer şıkları söyleyeyim. Madencilik, ticaret, hayvancılık, tarım. Mesela tarım ve hayvancılığın olduğu yer kır yerleşmeleri gibidir arkadaşlar. Hani çok fazla bir değişiklik olmaz orada. Madencilik, madencilik şehridir. Herkes madencilikle uğraşıyordur. Hani çok fazla bir değişiklik. O ticarette de çok fazla bir değişiklik olmaz. Hani diğerlerine göre daha fazladır ama e, çok değil. En fazla sanayi arkadaşlar. Bir fabrikayla beraber. Zaten göç oluyor. Muhteşem bir göç var. Her yerden göç geliyor. Dolayısıyla e, her yerden göç geldiği için kültürel yapı değişiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Trabzonlusu da orada, e, Hakkari'lisi de orada, e, Antalyalısı da oraya geliyor. E, İzmirlisi de oraya geliyor. Yani İzmir'den çok fazla gelmez ama gelişmiş bir yer İzmir. E, ne bileyim Aydın'dan diyelim. Aydınlısı da geliyor oraya. E, Konyalısı da geliyor. Hepsi geliyor ve bir kültürel zenginlik ortaya çıkıyor sanayiyle beraber. Dolayısıyla cevap Adana. Beşinci soruya geçiyoruz. Türkiye'de ekonomik faaliyetlerin geliştiği kentlerden biri de İstanbul'dur. Bu sebeple İstanbul yoğun bir şekilde göç almaktadır. Bu durumun sonucunda İstanbul'da yaşanan sorunlar arasında hangileri gösterilir? Evet, hangisi sorun arkadaşlar? Ona bakacağız. Çarpık kentleşmenin görülmesi evet bir sorundur. Üretim faaliyetlerinin artması, üretim faaliyetleri artıyor ancak bu bir sorun değil. İş gücünün artış göstermesi arkadaşlar, iş gücü diyor. İş gücü güzel bir şeydir. İş gücünün artması. Dolayısıyla bu da sorun değil. Çarpık kentleşmenin görülmesi, yani sadece Adana cevabımız olmuş oluyor arkadaşlar. Altıncı soruya geçiyoruz. Aşağıda verilen şeylerin hangisinin nüfuslanmasına taş kömürü yatakları etkili olmuştur diyor arkadaşlar. Bir, bilindik bilgi sorusu, Zonguldak zaten, cevap Denizli.
Evet, yedinci soruya geldik. Aşağıdaki haritada Aşağıdaki harita üzerinde beş farklı yer gösterilmiştir. Hemen bakalım arkadaşlar. Ee, Amerika'yı göstermiş, Çin'i göstermiş, bir de Afrika ülkelerini göstermiş bize. Bu yerler, bu yerlerin hangilerinde sanayileşme faaliyetlerinin sosyal ve kültürel faaliyetler üzerindeki etkisi daha fazla olmuştur diyor bize sorumuzda. Arkadaşlar bir kere üç ile dört sanayileşme yok. bir ve dörtte sanayileşme var ve sanayileşmenin de etkisi oldukça fazla oluyor. Buralarda şehirler meydana geliyor. O zaman cevabımız Denizli olmuş olacak. sekizinci soruya geliyoruz. Yukarıdakilerden hangileri bir yerleşim yerinin göç aldığını gösterir? İşsizlik oranının azalması, nüfus miktarının azalması, tarım alanlarının yerleşime açılması. Arkadaşlar nüfus miktarının azalmasına göç alıyorsa bir yer, nüfus miktarı azalmaz ki. ikiyi direkt eleyeceksin zaten burada. Ee, işsizlik oranının azalması. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Biraz ee, dikkat etmeniz gerekiyor burada. İşsizlik oranı azalıyor. Göç aldığı zaman orada insanlar işlere giriyor, işlere giriyor ve bazıları işsiz kalıyor. İşsizlik oranı artar, azalmaz arkadaşlar. Buradaki kavrama dikkat etmenizi istiyorum. Sadece o zaman üçe ulaştık. Yani cevap Ceyhan. dokuzuncu sorudayız. Bir şehrin fonksiyonel özellikleri o şehrin küresel etki alanını belirler. Genellikle daha fazla fonksiyonlara sahip şehirlerin küresel etki alanı da fazla olmaktadır. Buna göre aşağıdaki şehirlerin şehirlerden hangisinin küresel etki alanı diğerlerinden daha dardır diyor arkadaşlar. New York, İstanbul, Londra, Tokyo, Kahire. Arkadaşlar sadece cevap Edirne, Kahire. Bakın bunların hepsinin birden fazla fonksiyonu vardır. Yani mesela İstanbul bilindik. İstanbul'da arkadaşlar hem kültür e, şehri, e, hem tarihi bir şehir, e, hem sanayi şehri, e, hem ticaret şehri, önemli bir ticaret şehri. E, birçok fuarların yapıldığı bir şehir. Yani arkadaşlar büyük bir etkisi var. Tabii New York kadar büyük bir etkisi olmasa, to- olmasa da Tokyo kadar ve Londra kadar büyük bir etkisi olmasa da İstanbul Kahire'ye göre daha etkilidir. Cevap arkadaşlar Edirne. Çünkü daha dar bir e, kapsam sağlıyor bu. onuncu soruya geçiyoruz.
Evet, Ruhr bölgesinin, bu bölgeyi çok duymuştuk. Yakın bir zamana kadar temel geçim kaynağı kömür ve çelik üretimi iken günümüzde bilişim, teknoloji, lojistik ve enerji sektörlerinin gelişmiş olduğu bir bölge konumundadır. Arkadaşlar hatırlayacaksınız on ikinci sınıf kitaplarında vardı. Ruhr bölgesinde kömür vardı. Kömür madeninden dolayı orada sanayi gelişiyordu. Hem de bayağı bir gelişiyordu. Ondan sonra insanlar tabii artık sanayi, hani ceplerine para geliyor ve farklı fa-, orası büyük bir şehir olunca oraya hastane geliyor, eğitim geliyor, banka geliyor. Artık diğer sektörler büyümeye başlıyor. Ve çok büyük bir şehir oluyor arkadaşlar. Artık sanayiden çıkıyor, orası bir ticaret şehri, ne bileyim kültür şehri haline gelebiliyor. Yalnızca bu bilgilere bakılarak verilen yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Bir bölgedeki ekonomik faaliyetler zamanla değişebilir. Evet, zaten burada onun örneğini vermiş oluyor. Ekonomik faaliyetler zamanla değişebiliyor. Sanayi üretiminin artış göstermesi iş, iş gücü ihtiyacını arttırır. Sanayi üretiminin artış göstermesi bakılarak hangilerine ulaşılır? Sanayi üretiminin artış göstermesi iş gücü ihtiyacını arttırır. Bir bölgede bilişim teknolojisinin gelişebilmesi için kömüre ihtiyaç yok. üç yok zaten. bir ve iki. Sanayi üretiminin artış göstermesi iş gücü, iş, şu soruyu arkadaşlar tekrar okuyacağım, e, müsaadenizle. Ruhr bölgesinin yakın bir zamana kadar temel geçim kaynağı kömür ve çelik üretimi iken günümüzde bilişim teknolojisi, lojistik ve enerji sektörlerinin gelişmiş olduğu bir bölgedir. Yalnızca bu bilgilere bakılarak hangilerine ulaşılabilir? Evet, sadece bu bilgilere. Sanayi üretiminin artış göstermesi iş gücü ihtiyacını arttırır. Arkadaşlar cevap Adana. Şimdi iki de doğru. Sanayi üretimi artış gösterirse daha fazla iş gücüne ihtiyaç duyulacaktır. Yalnız şöyle bir şey, çelişki de var. Ee, makineleşme ne kadar modernleşirse iş gücü ihtiyacı da o kadar azalacaktır. Bu da var. Ee, ama sadece bize demiş ki bu bilgilere bakılarak dediği için yalnızca A'ya ulaşıyoruz arkadaşlar. Belki ikiyi de takılanlar da olacaktır. Ben de takıldım ama arkadaşlar cevap ee, A'dır. on birinci ve son soru. Yukarıda verilen yerler, yerlerin hangi ikisi teknolojik bakımdan diğerlerine göre daha gelişmiştir? Batı Avrupa, Orta Afrika, Güneydoğu Asya, Kuzey Amerika. Arkadaşlar Batı Avrupa ve Kuzey Amerika teknolojik bakımdan diğerlerine göre daha çok gelişmiştir. Belki Güneydoğu Asya'da Japonya aklınıza gelebilir arkadaşlar ama burada Japonya'yı vermemiş. Güneydoğu Asya deyince aklımıza hani Japonya'nın dışında başka ülkeler de geliyor. Hepsini tap, kattığımız zaman e, teknolojik bakımdan gelişmiş olduğunu söyleyemeyiz. Ama sadece Japonya verseydi tabii ki kesinlikle Japonya'da teknoloji vardı. Ama burada bütün Güneydoğu Asya'yı vermiş arkadaşlar. Hindistan'ı bile vermiş. Hindistan'da teknoloji çok mu gelişmiş? Hayır. O yüzden cevap bir, bir, dört yani Ceyhan olmuş oluyor. Arkadaşlar testin sonuna geldik. Görüşmek üzere, hoşça kalın.